Bugün oldukça lezzetli, 5 dakikada hazırlayabileceğiniz bir kahvaltı tarifi ile geldim. Şimdi size detaylarıyla anlatacağım nasıl yaptığımı ama öncesinde videomu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. 5 dakikada hazır olan bu tarifi kokusuna, lezzetine bayılacaksınız. Zaten bir yemeğin güzelliği kokusuyla beraber belli oluyor. Hemen tarifine geçelim. İçerisine neler doğradım? Hemen geçiyoruz. Ben işe dereotu ve maydanozu doğramakla başladım. Bu sırada tavanıza bir yemek kaşığı kadar tereyağınızı koyabilirsiniz. Şimdi 2 adet yumurta kıracağız. Çok az 4-5 dilim kadar kaşar peyniri doğradım. Bunları küp küp doğrayabilirsiniz. Burada karıştırıp bir tatlı kaşığı tuzunu, ama silme olacak. Bu tatlı kaşığı gibi görünüyor ama biraz daha ufak bir kaşık. Tatlı kaşığı silme, bir tatlı kaşığı silme tuz ve kırmızı biberimizi atacağız. Ve bu karışımı karıştıracağız. Tamamen karıştırmamız gerekiyor. Şimdi domateslerimize geçelim. Burada halka halka doğrayacağız domateslerimizi. Ön tarafını atın. Bakın buralarını böyle halka halka doğrayın. Ben ince doğradım ve ince doğramanın daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü kalında içi pişmeyecek. O riske girmeyin, ince doğrayın. Bakın bu şekilde. Sarımsak. Burada olayı, kokusunu, yemeği yani tarifimizi güzelleştiren 2 diş sarımsak. Ben buzluktan kullandığım için önce doğrayıp sonra bıçakla ezdiğimde işlemim tamam oluyor.